Arkadaşlar merhaba. Uzaktan eğitimde ilk konumuz olan tam gölgeye etki eden etmenleri göreceğiz. Geçmiş haftaya bir dönelim. Tam gölgenin oluşumu hakkında biraz bilgi verelim ve sonra konumuza geçiş yapalım. Tam gölgenin oluşması neydi? Bir noktasal ışık kaynağımız olacaktı. O noktasal ışık kaynağının önünde mutlaka ama mutlaka saydam olmayan, yani opak bir cisim yerleştirecektik ve herhangi perde ya da ekrana ne yapacaktık onu? Gölgesini oluşturacaktık. Çıkan ışık ışınlarından bir tanesi doğrusal olarak saydam olmayan cismin üst kısmından, diğer ışık kaynağımız ise doğrusal olarak cismin alt kısmından perdeye ulaşıyordu ve ikisinin birleştiği yerde ne oluşuyordu? Tam gölge oluşuyordu. Şimdi bakalım bu tam gölgenin boyuna etki eden faktörler nelerdir? İlk olarak geliyorum şuraya. Etkinliklerimizden devam edelim. Opak cisim ışık kaynağına yaklaşırsa gölge ne olur? Hemen bakıyorum. İlk görüntüm şu şekilde. Işık kaynağı, opak cismim ve herhangi bir ekran ya da perde. Çıkan ışık ışınları doğrusal olarak opak cismin üstünden ve altından geçerek ekranda ne oluşturdu burada? Tam gölge oluşturdu. Şimdi aşağıya indiğim zaman opak cisim ne yapacak? Işık kaynağına yaklaşacak. Yani ışık kaynağına dikkat ederseniz aynı noktada, perdem aynı noktada, sadece saydam olmayan yani opak cismim ne olmuştur? Işık kaynağıma biraz yaklaşmıştır. Çıkan ışık, ışık, ışık ışınları ne yapacaktır? Opak cismin üzerinden ve altından doğrusal olarak ekrana geçecektir ve tam gölge oluşturacaktır. Şimdi arasındaki farka bakıyorum. İlk olan tam gölgem ikinci gölgeye göre nedir? Daha küçüktür. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Opak cisim ışık kaynağına yaklaşırsa gölge ne olacaktır? Büyüyecektir. Yani büyür. E bunun tam tersini de söyleyebilirim. Işık kaynağı sabit kaldığında opak cisim ışık kaynağından uzaklaşırsa gölge boyu ne olacaktır? Küçülecektir. Şimdi geçiyorum ikinci öncülüme. Işık kaynağı opak cisme yaklaştırılırsa ne olur? Işık kaynaklarımı hareket ettiriyorum. Opak cisimlerim sabit kaldı mı? Kaldı. Perdem sabit kaldı mı? Kaldı. İlkinde çıkan ışık ışınları opak cismin üstünden ve altından doğrusal geçerek tam gölge oluşturdu. Gölgenin boyu şu şekilde görünüyor. Sonra opak cismim aynı yerinde kalıyor. Perdem yeri değişmediği sürece ışık kaynağımı ne yapıyorum? Opak cisme normalden biraz daha yaklaştırıyorum. Tekrar ışık ışınlarını çizdiğimde oluşan gölge boyu ne oldu ilkine göre? Büyüdü. O zaman şuna da şu şekilde yazabilir miyim? Işık kaynağı opak cisme yaklaştırılırsa gölge ne olmuştur? Büyümüştür. Yani büyür. E bunun tam tersini de söyleyebilirim.
Işık kaynağını uzaklaştırırsam gölge boyu ilk zamana göre ne olacaktır? Küçülecektir. Üçüncü ve son öncülümüzde de şunu söylüyorum. Perdeleri hareket ettirirsem ne olacaktır? Hemen şurada çizdim. Perdeyi yaklaştırmam ve uzaklaştırmam gölge boyunu ne kadar etkileyecektir? Hemen bakıyorum. Normal şeklimi çizmişim. Bir ışık kaynağım, opak bir cismim ve ekranım var. Çıkan ışık ışınları doğrusal olarak cismin üst ve alt kısmından geçerek ekranda ne oluşturdu? Birer gölge oluşturdu. Neydi bu gölge? Tam gölgeydi. Şimdi geliyorum aşağıya. Işık kaynağım aynı yerinde kaldı, sabit. Opak cismim de aynı yerde sabit kaldı. Sadece perdeyi ne yaptım? Normalden biraz daha yaklaştırdım. Ve tekrar çıkan ışık ışınlarını ne yapıyorum? Perdeye gönderiyorum. Çıkan ışık ışınları perdeye ulaştığı zaman oluşan görüntü yani gölge ilkinden daha nedir? Büyüktür. O zaman şunu yazabilirim. Perde yaklaştırılırsa gölge ne olacaktır? Büyüyecektir. E tam tersini de konuşabilirim. Perdeyi normalden daha uzak bir yere aldığım zaman gölge boyu ne olacaktır? Küçülecektir. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Tam gölgeye etki eden etmenlerim vardı. Birincisi, perde yaklaştırılıp ve uzaklaştırılırsa, ışık kaynağı yaklaştırılıp uzaklaştırılırsa ve opak cisim yaklaştırılıp uzaklaştırılırsa gölge boyu ne olacaktır? Büyüyecektir. E sizinle geçen hafta şunu da konuşmuştuk. Cismin şekli yani görüntüsü neyse gölge yani oluşan gölgenin şekli de o olmak zorunda değil miydi? Evet. Ama bu etmenlere göre gölge ne olacaktı? Büyüyüp küçülebilecekti. Bugünlük sizinle bu kadarını işlememiz yeterli olacak. Sizden ricam bunları soru çözümleriyle ve çizerek, en önemlisi çizerek. Ezberlediğimiz takdirde hiçbir etkisi olmayacaktır. Ne yapacağız? Tek tek bunları çizerek sorularla pekiştirebilirsiniz. Gölgeye etki eden etmenleri gördük. Şimdi arka sayfaya geçelim. Bir de gölgemizin, bizim günlük hayatta oluşan gölgemize bakalım. Güneşin konumu değiştikçe bizim de gölgemiz ne yapabiliyor? Değişebiliyor. Hatta bizler de fark etmişizdir. Çocukken çok farkında değildik ama biz yürüdüğümüzde gölgemizin arkamızdan geldiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Hatta dönüp baktığımızda gölgemizin yönünü değiştirebiliyoruz. İşte bunlar da neye göre oluşuyor? Güneş bir ışık kaynağı. Hatta bunu konuşmuştuk. Doğal bir ışık kaynağı olduğu için doğrusal olarak etrafına ne yayacaktır? Işık yayacaktır. Sabah ve akşam saatlerinde gölge daha uzun olur. Bunun sebebi nedir? Dünyaya gelen ışık ışınları daha eğik açıyla geldiği için. Sabah ve akşam saatlerinde gölge boyumuz daha uzundur. Ama öğlen yani güneşin tam tepede olduğu saatler dediğimiz on iki ve sonrasında yani on iki ve bir saatlerinde nedir? Gölge boyu minimumdur. Yani en azdır. Niye? Çünkü dike yakın Dik açıya yakın bir açıyla geldiği için gölge boyumuz ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Hemen şekilde bakabiliriz. Buradaki güneş ışığın, güneş ışığı nedir? Eğik bir açıyla geldiği için kızın gölgesi nedir? Daha büyüktür. Ama şurada baktığımızda telefonla konuşan bir kızın, bir kızın gölge boyu güneş tepede olduğu için ilkine göre daha nedir? Küçüktür. O zaman bunu da öğrenmiş olduk değil mi? Günlük hayatımızda güneş ışığından çıkan ışık ışığından dolayı nedir? Kendi gölgemiz de oluşabiliyor. Çünkü nedir bizim vücudumuz? Opak bir maddedir. Gölgenin oluşması için iki önemli kuralımız vardı. Bir, ışık ışınının doğrusal yayılmasıydı. İkinci olarak neydi? O ışık ışınının önüne bir opak cisim yerleştirilmesiydi. E, İnsan vücudu da opak olduğu için bizim de gölgemiz ne yapabiliyor? Oluşabiliyor. Güneşin konumuna göre gölgeni, gölgeyi ve gölge boyunu kullanarak geçmiş zamanlarda güneş saati yapılmıştır. Bu güneş saatinde nedir? Gölgesine bakılarak öğlen vakti midir ya da sabah mı akşam mı olduğunu ne yapabiliyorlardı? Tahmin edebiliyorlardı. Bilinen ilk güneş saatimiz ise milattan önce bin beş yüzler, bin beş yüzlü yıllarda Mısırlılar tarafından kullanılmıştır. Bugünlük sizinle işleyeceğimiz konular bu kadar arkadaşlar. Sizden ricam bunları çizerek özellikle tekrar etmeniz ve bol soruyla pekiştirmeniz. Arkadaşlar gelin bu anlattıklarımızı gölgeye etki eden etmenleri bir de bir soruyla pekiştirelim. Aynı doğrultu üzerinde duran şekildeki noktasal ışık kaynağıyla saydam olmayan cismin perde üzerindeki gölgesi oluşuyormuş. Hemen bakıyorum. Noktasal ışık kaynağından çıkan doğrusal ışık ışınları da ne yapıyormuş? Perdede bir tam gölge oluşturacak. Biz buna ne diyoruz zaten? Tam gölge. Hemen yazıyorum buraya. Lütfen her şeyi böyle not alarak yazalım. Soru bana ne diyor? Buna göre perde üzerinde oluşturulacak gölgen, gölgenin alanının büyümesi. Yani gölge boyu ne olacaktır? Büyüyecektir. Biz zaten bunları konuştuk sizinle. Gölge alanını büyüten ve küçülten olaylar. Hemen bakıyorum hangisinin tek başına yapılması yeterlidir? A şıkkı bana diyor ki perdenin cisme yaklaştırılması. Biz konuştuk sizinle etkinliklerde, dedik ki perde cisme yaklaşırsa gölge boyu küçülür, perde cisimden uzaklaşırsa gölge boyu büyür. E bana yaklaştırma demiş. O zaman gölge ne olacaktır burada? Küçülecektir. Yani benim cevabım değil. B şıkkına geliyorum. Cismin ışık kaynağına yaklaştırılması. Biz bunları konuştuk ve görsel olarak size gösterdim. Dedim ki cisim ışık kaynağına yaklaşırsa gölge boyu büyür. Kaynak da cisme yaklaşırsa gölge boyu büyür. O zaman benim cevabım bu mu? Büyüme. Evet. Ama diğer şıklara da bakalım. Hatırlamış oluruz. Işık kaynağının cisimden uzaklaştırılması. Yani bu noktasal ışık kaynağını daha uzak bir yere getirdiğim zaman oluşan gölge ne oluyordu? Küçülüyordu. O zaman bu da benim cevabım değildi zaten. Son olarak D şıkkına bakalım. Cismin perdeye yaklaştırılması.
Cismin perdeye yaklaştırılması ki biz bunu gördük. Perdenin cisme yaklaştırılması aynı değil mi? Evet. O zaman cismin perdeye yaklaştırılmasında da gölge boyu ne olacaktı? Küçülecekti. E benden gölge alanının büyümesini istiyor. O zaman benim cevabım neydi? B şıkkıydı. Arkadaşlar bugünlük sizinle paylaşacağım konu anlatımı bu kadar. Sizden ricam bu konu anlatımını önce tekrar, sonra soru çözümüyle pekiştirmeniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.